Siz öncelikle onun egemenliğinin ve doğruluğunun ardından gidin. O zaman size bütün bunlar da verilecektir. Matta 6. bölüm 33. ayet. Ruh eşi. Eğer evliyseniz ruh eşinizi bulma ihtimaliniz kalmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Eğer evli değilseniz ruh eşinizi bulup bulamayacağınızı merak ediyor olabilirsiniz. Ruh eşleri romantik komedilerin ve pop şarkılarının birincil malzemesidir. Taylor Swift, Lover şarkısında baş döndürücü bir gizeme sahip olan adamın onun üzerinde yarattığı manyetik çekimden söz ediyor ve sonsuza dek birbirimize böyle yakın olabilir miyiz diye soruyor. Psikologlar bu soruyu muhtemelen olamazsınız diye yanıtlıyorlar. Rakamsal veriler ruh eşini, yani kolayca sevebildiği ve kendisine yalnızca mutluluk veren birini bulma beklentisiyle ilişkiye başlayanlar için pek de iç açıcı vaatlerde bulunmuyor. Ruh eşi modeline uygun olarak yapılan evliliklerde boşanma olasılığının diğerlerine göre 2 kat fazla olduğu ifade ediliyor. Bir psikolog bu durumu ruh eşi bulma isteği çiftlerin birbirlerinden cennetsel bir bağlantı beklentisine yol açarak bu dünyaya ait bir ilişki kurmalarını güçleştiriyor biçiminde açıklıyor. Cennetsel bir bağlantı kurmayı arzu ediyoruz çünkü esasen bunun için yaratıldık. Ancak bunu bir başka insanda bulmamız mümkün değil. Tanrı, ihtiyaç duyduğumuz o sonsuz, doyurucu ruhsal bağlantıya kavuşmanın yolunu Matta 6. bölüm 33'te siz öncelikle onun egemenliğinin ve doğruluğunun ardından gidin. O zaman size bütün bunlar da verilecektir diyerek açıklıyor. Bitmeyen sevgi açlığınızı Tanrı bizzat kendisi doyurmak istiyor çünkü bunu yalnızca O yapabilir. Sizin iyiliğiniz için her şeyi feda etmiş olan sadece O'dur. Tanrı, aşk konusundaki fikirlerimizi tersine çevirir ve ne alabileceğimizden ziyade ne verebileceğimiz üzerine düşünmemizi ister. Şayet evlenecekseniz, evlilik üzerine yazılar yazan birinin söylediği gibi, evlenin ki hizmet edebileceğiniz biri olsun hayatınızda. Kutsal Kitap Galatyalılar 5. bölüm 13'te birbirinize sevgiyle hizmet edin diyor. Ruh eşiniz şu anda yanınızda olan ve hizmet edebileceğiniz kişidir.